Sen ki her şeyden güzelsin, hem günüm hem de gecemsin. Türkiye'mde 23 kez şampiyonsun cimbomum sen. İkinci cikcikler ikinci, aslanım daim birinci. Türkiye'mde 23 kez kralsın cimbomum sen. Göbek adı agresyon Abdülkerim, partneri ise Nelson, aklı selim. Sağ tarafta fırtına Sacha Boey. Gurur duyar sizle Fatih Terim. Atom karınca Lucas Torreira. Kadıköy'de çilingir Oliveira. Orkestra şefi Maestro Mertens. Tafo gibi efsane Muslera. Okan Buruk gibi o da 7 numara. Sol açıkta büyücü Harry Potter. Dünya yıldızı kalitenin ismi Mauro Emanuel Rivero Icardi. Sen ki her şeyden güzelsin, hem günüm hem de gecemsin. Türkiye'mde 23 kez şampiyonsun cimbomum sen. İkinci cikcikler ikinci, aslanım daim birinci. Türkiye'mde 23 kez kralsın cimbomum sen. Koçum benim ya koçum benim, hadi uğraş bizimle koçum benim. Sen 5 yıldız için 2 sene bekle. Al megafonunu, şarkımı söyle. Biz şampiyonuz, siz şampanya. Kesmiyor bizi kartalla kanarya. Gözümüzü dikelim yine Avrupa'ya. Erdem Baba, çek bize bir Di Maria. Sizin gibi para içi saadeti kovalamaz. Masa başı oyun ile avuçları ovalamaz. Manipüle yalan ile taraftarı oyalamaz. Tek tabancadır Galatasaray.